LethalForce'dan herkese selamlar. Ben LethalForce. Bugün Happy Wheels'ın dördüncü bölümüne karşınızdayım. Çok hızlı konuştum. <laughs> Her neyse. Browse levels. Hmm. Don't move. Play now. Bu ne lan? What the fuck? Ooh, free falling. Az. Yanlış yere gitti. Hmm. Neyse restart. Tamam, doğru yere düşüyorum bu sefer. Yiha. Uçu. Lan benim mouse ekranda kalmış. Görünmesin mouse. O zaten göstermiyor galiba benim mouse'u. Ama neyse. O tam zamanında yetişti lan. Uy, oha. Za. E şimdi takla attıracak galiba bize. Nasıl aldı? Oha, parça parça pinçik etti adamı yapıyorsun. Hı hı. Kontrolü kaybediyorum. Önce de, önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Ama söyledim galiba, neyse videoda da söyleyeyim. Ee, artık e, ya şey videoların başına intromu koyamayacağım. Video birleştirme programı FreeMake bir hata oldu. Sildim ben de onu. Zaten çok yer kaplıyordu. Hard diskimde de alan kalmamıştı ama onu sildim. Hata vardı, birleştirmiyordu. Aha gitti. Allah. Aha gitmedi. İşte hem hard diskime yer açıyorsun, bayağı bir buçuk gigabyte alan mı ne kaplıyordu galiba. Bir sildim yani, o kadar gitti. O kadar alan aşıldı. Oha. Ama sonra baktım. İndirilenler klasörü. Evet arkadaşlar, aile baskını oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Restart atalım. Ben bunu kıl oldum bu haritaya ya. Ben bunu geçeceğim. Geçeceğim. Bu haritada Ha, evet arkadaşlar, yine bir aile baskını oldu. Allah, yine kamera kaydı.
Odamı basıyorlar. Ama bu arada anam kamera kayıyor ya. Of beyin diken. Senin. Biri geliyor gözlüğünü tak. Biri geliyor. Ne oluyor? Neyse. Takmayacağım abi. O uzak gözlük ya. İstemiyorum. Allah Allah. Uzak gözlük. Yakını bulanık gösteriyor. Abi bana zorla taktırmaya çalışıyor. Oha. Ha. Aa, zarar almadık. Aha ne oldu? Bir kaşıs geldi. Kaşıs ne lan? Kasış. Sen bir çekil. Ha, tamam mesela. Go go go. Lan nasıl yanlış tuşa bastım beyler. Neyse bisiklet bunu ittirir. Yok ittirmedi, üstüne çıktı. Ne diyecektim ben, bir şey diyecektim ya. Çok kıl oldum ben bu videoya ya. Hep bütün video boyunca bunu oynayacağım. Ya da bundan ha, hatırladım şimdi. Bu, bu videodan sonra belki Counter Strike bir altı çekelim. Bak gene kastı. Ha düzeldi. Hadi bebeğim geçebilirsin. Lanet olsun federaller. Lanet saçmalama neyse. İşte gene yakalandım. Lanet olsun. Seni geçeceğim pislik. Koş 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 koş. Go go. Allah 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 Allah. Uuu. Woohoo. Her neyse. Bak al yine kasma girdi. Bir çık git. İçime cin girmiş gibi tövbe tövbe.
Go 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 go. Go go. Neyse ne saçmalıyorum ben ya. Go. Hadi go. Tamam taktım ben go'ya. Neyse sustum ben. Bir F P S bir fırlıyor bir düşüyor, ben anlamadım. on beşe çıkıyor, sekize düşüyor, on ikiye yükseliyor. Woohoo! Düşme, düşme, bu kadar ilerledik. Bunu başarabilirsin dostum. Bak. Ay. Ama bağırsak çıktı. Elimle gösterdim. Çok akıllıyım. Siz de tabii çok gördünüz siz de. Neyse zaten dur bakayım. İlerle ilerle bak geçersin. Kontrol edemiyorum ama. Aha burada bir hızlı var. Hız şeyi var. Şey şey şeysi. Lan hadi lan lan. Lan. Neyse yedi dakika olmuş, ben bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.